Bugün Minecraft'ta tahta ve odun kullanmadan bitirmeye çabalayacağız. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi ilk öncelikle süreye takılmayın. <laughs> Okey mi? Ondan sonra şimdi çözüm arkamızda ama büyük ihtimal dönersem birçok kişi çıkacak. Gerçekten çıkmayın. Yani bu C D bile bulmak gerçekten bayağı uzun sürdü. Okey, şimdi dönüyorum. Burada çöl köyü var. Kesinlikle bize çöl köyü lazım. Çünkü bunlar da genellikle, ki bu C D daha önceden oynadığım için burada kesinlikle var diyebiliriz. Yatak oluyor. <laughs> Yatak da lazım da kesin lazım olan şey o değil. Ondan önce bir çubuk toplasak iyi olacak. Ve en önemli şeylerden o da o da çalışma masası. Tabii ki de yatak olacak. Ama yatak olmadan bir tane yatak olacak. Seedlerden var. Linç yapması gerekiyor. Çünkü sandık olmadığımız için ve yatak da yapamayacağız. Buradaki altınlar bize lazım olacak. Aa, saman balyası almayı unuttuk. Evet, o da var.
Artık gidebiliriz. Gitmeden önce şu yumurtayı. <laughs> Okey abi. Evet, burada Fortress var. Şurada da Bastion olması gerekiyor. Daha önceden oynadım iki kere falan. Şimdi burada bir tane oda var. Bu odalardan toplamda iki tane olması lazım. Diğerini nasıl bulacağız? Diğeri de bu taraftadır, değil mi? Evet, burada da ikinci sandık odası var. Abi şimdi bunun gitmesini bekleyeceğiz. Şu adamla gelse çok güzel olur da. Abi gelsene. Oraya, oraya, oraya. Okey, yeterince patlayıcı malzememiz falan vardır diye düşünüyorum. Okey. Şimdi gidebiliriz.
Burada yanlışlıkla bot yapmışım. Zaten çok da bir faydası olduğunu zannetmiyorum oyuna. Bir anda algınlık da olmuş.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.